Merhaba, bu videomuzda sizlere aidat gelirleri işlemlerini göstereceğiz. Öncelikle ana ekranımızda bulunan aidat gelirleri butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfa aidat gelirlerini işleyeceğimiz gelir makbuzları sekmesidir. Ancak biz öncelikle borçlandırmalardan başlayacağız. Ekranda gördüğünüz gibi ikinci aya ait olan borçlandırmaların hepsi yapılmış. Fakat üçüncü ayın borçlandırmaları ne şekilde yapılmalı? Ekranımızı kapatıp da Türk bayrağına tıkladığımız zaman program kendisini yenileyecektir. Bu durumda karşınıza bir uyarı ekranı geliyor. Bu ekranda aidat borçlandırmaların otomatik olarak yapılıp yapılmamasını soruyor size. Biz buna hayır dedik. Ardından aidat gelirleri butonuna tekrar tıklıyoruz ve borçlandırmalar sekmesine giriyoruz. Sağ üst tarafta bulunan tarih ayarından 3. ayı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir borçlandırma yapılmamış. Bu durumda sağ alt tarafta bulunan toptan ekle butonuna basıp evet butonuna tıklıyoruz. 3. aya ait olan bütün borçlandırmaların hepsi yapılmış durumda. Şimdi aidat tahsilat bölümüne geliyoruz ve gelir makbuzlarına tıklıyoruz. Bu ekranda öncelikle ekle butonuna tıklamalıyız. Ardından tarih seçmeliyiz. Sonrasında sırasıyla bağımsız bölüm, üye adı, açıklama ve tutar bölümleri girilmelidir. Eğer bağımsız bölüm seçerek tahsilat yaparsanız bu durumda dairede oturan bütün herkes gelir. Ancak bizlerin tavsiyesi üye adını seçerek işlem yapmanızdır. Üye adını seçtikten sonra ekranımıza küçük bir pencere daha açılmaktadır. Bu bölümde kişinin borçları gözükmektedir. Burada arzu ederseniz borcu bölümüne iki kez tıklayarak ödenecek borçları seçebilir ya da tutar yazarak direkt tahsilat yapabilirsiniz. Tutar yazmanız durumunda ilk borçtan son borca doğru sırasıyla tahsilat yapılacaktır. Ardından aktar butonuna tıklayıp sağ tarafta bulunan ödeme yeri seçilmelidir. İşleminizi tamamlamak için kaydet butonuna tıklamalısınız. Bu işlem ile ilk aidatınızı tahsil etmiş oldunuz. Bir diğer durum ise özel durumlarda kişilere alacaklandırma yapmak. Bu sekmemizde ise ekle butonuna tıklayarak alacaklandırma yapacağımız kişiyi seçeriz. Ardından tutarını yazarız. Ve gider adı olarak hangi giderden alacaklandırma yapacağımızı seçeriz. İşletme projesi borçlandırmaları adı aslında aidatları belirtmektedir. Böylece alacaklandırmamızı da yapmış olduk. Aidat gelirleri ekranından bir diğer yapabileceğiniz işlem ise iade makbuzlarıdır. Kişi gerektiğinden fazla bir ödeme yaptıysa ekle butonuna basıp kişiyi seçmelisiniz. Ardından tutar yazılır.
Ve ödemenin hangi yerden yapıldığı seçilir. Ardından kaydet butonuna tıklanır. Karşınıza gelen ekranda bir uyarı mevcuttur. Bu uyarıda hangi tahsilata mahsuben iade yapılacaksa o tahsilatın üzerine gelip kontrol butonuna basarak mouse'un sol tıkını tıklayarak işaretlemeniz istenir. Buradaki amaç iade yapılacak olan tahsilatın içeriğindeki makbuz detaylarının boşaltılmasıdır. Son olarak aktarımlar bölümü mevcut. Bu bölümde sizlere göndermiş olduğumuz Excel dosyasından toplu borçlandırma yapabilmektesiniz. Bu borçlandırma için ilk tarih, son tarih, son ödeme tarihi ve borçlandırma tarihi ayarları seçilir. Ardından borçlandırmanın hangi gidere mahsuben yapılacağı seçilir. Ardından Excel dosyasını seç ve göndere tıklanarak bilgisayarınızda kaydetmiş olduğunuz Excel dosyasını seçersiniz. Bu sekmenin bir diğer özelliği ise banka aktarımları içindir. Bankanızdan aldığınız Excel dosyasını banka ekstresini seç diyerek programa yükleyebilirsiniz. Böylece bütün ödemelerin hepsi otomatik olarak programınıza işlenir.